Ah, nefis, buz gibi.
Ben doğuştan tokum. Senin gibi aç değilim.
Biliyorum, haklısın. Ben doğduğum günden beri açım. Neyse.
Sakar birini görmedim. Dikkat etsene!
Kaza oldu, ne yapayım yani?
Deli gibi bağırıyorsun, sağa sola çarpıyorsun, ahır mı burası?
Canım kaza oldu diyorum, anlamıyor musunuz yani?
Çık dışarı, fazla konuşma! Kim soktu seni buraya?
Yakında plak da yapacağım, gazinoya çıkacağım. Ama önce televizyon programı yapacaklar benim için. <laughs> Aman kaptan, ben gideyim, adamları kaçırmayayım. Görüşürüz. <laughs> Kendime bir elbise bulayım size.
Kamyoneti çalıştıramazsın ki, anahtarı göle attım. Bulamazsın. Asla bulamazsın onu. Asla!
Hmm.